Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Konya'nın, Aksaray'ın o meşhur etli ekmeğini yapıyoruz. Restorandakini aratmayan en lezzetli, en orijinaline uygun şekilde hazırlıyoruz. Ev ortamında yapılacak en güzel tariftir. Kesinlikle herkes hazır olduğunu zannedecek ama siz ben yaptım diyeceksiniz. Video izlerken abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. O zaman siz daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Hamur yoğurma kabına 2 su bardağı ılık su ekliyorum ve üzerine de 1 su bardağı ılık süt ekliyoruz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı da kuru maya ekleyelim. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz. Sıvı karışımları ve mayayı eriyene kadar biraz çırpıyoruz. Üzerine un ilavesi yapıyoruz. Yaklaşık 7 su bardağına yakın un kullandım. Unun üzerine de 1 yemek kaşığı tuz ekledim ve yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Unu eklerken kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Bütün unun hepsini birden boşaltmayalım. Çünkü sizin kullanacağınız unun kalitesi farklı olduğu için alacağı un miktarı da biraz daha farklı olabilir. Üzerine biraz daha un ekliyorum. Toplamda 7 su bardağı kadar un kullandım. Gördüğünüz gibi hamurumuzu toparladık. Sert olmayan oldukça yumuşak bir hamur yapıyoruz. Üzerini kapatıyoruz ve ılık bir ortamda yaklaşık yarım saat kadar mayalandırıyoruz. Bu arada biz iç harcımızı hazırlıyoruz. 500 gram orta yağlı dana kıyması kullanıyorum. 2 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, 2 tane orta büyüklükte soğan kullanıyoruz. Bütün sebzeleri rondodan geçiriyorum. Soğanları bu şekilde iri parçalar halinde parçalayıcıya atıyorum. Biz bugün etli ekmekleri evdeki fırınlarımızda pişiriyoruz. Tabii ki sizin pişirtme imkanınız varsa iç harcını bu şekilde hazırlayarak dışarıdaki mahalle fırınlarında da pişirtebilirsiniz. Siz isterseniz bütün sebzeleri ince ince olacak şekilde doğrayabilirsiniz. Ama ben daha pratik olması için bu şekilde mutfak robotundan geçiriyorum. Etli ekmek genelde Aksaray ve Konya taraflarında, yani İç Anadolu bölgesi taraflarında çok tüketiliyor. Gerçekten çok güzel yapıyorlar. Ben de ev ortamında sizlere en uygun etli ekmek tarifini paylaşmaya çalışıyorum.
Ben bu tarifle hazırladım etli ekmeği ama kimseye inandıramadım. Akşam sofraya getirdiğimde herkes hazır olduğunu zannetti. Ta ki videoyu gösterene kadar. Tabii ki videoyu görünce inandılar. Ama iddia ediyorum kesinlikle denemelisiniz. O kadar güzel oluyor ki mutlaka bu şekilde deneyin ve yorumlarınızı da benimle paylaşın lütfen. Sebzelerimi robottan geçirdikten sonra kıymayı genişçe bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine de parçalayıcıdan geçirdiğim sebzeleri ekliyorum. 2 adet orta büyüklükteki domatesi de parçalayıcıdan geçirdim ve üzerine ekliyorum. Şimdi baharatlarını ekleyelim. 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı da pul biber ekliyoruz. Üzerine bir tutam ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Etinizin yağlılık durumuna göre ben yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Tabii ki etiniz çok az yağlıysa bir çay bardağına kadar çıkabilirsiniz. Etinizin yağlılık derecesine göre yağ miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi güzelce iç harcımızı yoğuruyoruz. Etli ekmek hazırlarken içerisine sarımsak koymuyoruz. Zaten sarımsak koyarsak lahmacun oluyor. Yani lahmacun iç harcı hazırlamış oluyoruz. O yüzden sarımsak ve salça koymuyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, iç harcımız çok güzel bir şekilde hazırdır. Rengini ve kıvamını görüyorsunuz. Şimdi iç harcımızı bir kenara alıyoruz ve hamurumuzu açma işlemine geçiyoruz. Hamurumuza gördüğünüz gibi güzel bir şekilde mayalanmış, kabımızı doldurmuş. Hemen şöyle bir hamurumuzu toparlıyoruz. İçerisinde oluşan maya kokusunun ve maya tadının gitmesi için hamuru biraz toparladıktan sonra tezgahın üzerine unlayarak alıyorum ve hamurumuzu tezgahın üzerinde de biraz toparlıyorum. Daha sonra iki eşit büyük parçaya bölüyorum. Ve her böldüğüm parçayı da tekrar 5 adet beze yapacak şekilde 5 parçaya bölüyoruz. Bu verdiğim ölçülerden 10 tane etli ekmek çıkıyor arkadaşlar. 10 tane büyük boy etli ekmek hazırlıyoruz. Bezelerimi hazırlarken büyüklüklerinin eşit olmasına özen gösteriyorum. Yani büyük parçalardan biraz alarak küçük parçalara ekleme yapıyoruz. Hamurumuzun kıvamında gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, ele yapışan cıvık bir hamur formatında.
Zaten fırıncıların kullandığı hamur da bu şekilde oluyor. Oldukça yumuşak ekmek hamurlarıyla hazırlıyorlar. Ama biz içerisine süt koyduğumuz için bizim yaptığımız etli ekmekler de oldukça yumuşak olacaktır. Bu şekilde bütün bezelerimizi eşit büyüklükte yaptıktan sonra un serptiğim bir tepsinin üzerine alıyoruz. Aralıklı olarak koyalım. Aksi halde birbirine yapışır çünkü mayalı bir hamur bekledikçe daha da mayalanacaktır. Üzerinde örtüyorum ki hamurlarımız kurumasın. Bir kenara alıyorum ve ilk yaptığım bezeden başlıyorum açmaya. Etli ekmeğin şekli uzun ince olacak şekilde açıyoruz. Yani yuvarlak bir şekil vermiyoruz ekmeğimize bugün. Açabildiğimiz kadar ince uzun bir şekilde açıyoruz. Yani fırın tepsisine sığabilecek boyutta açıyoruz. Tabii ki pidecilerde, restoranlarda daha uzun ve daha ince oluyor. Çünkü onların fırınları farklı fırınlarda pişirdikleri için bizim fırınımıza ancak bu boyutta sığıyor. O yüzden biz de ev ortamında olabilecek, pişebilecek en uygun şekilde hazırlıyoruz bugün ekmeklerimizi. Hemen yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine bu şekilde yerleştiriyoruz. Hatta daha da uzatabilirsiniz. Tepsiye taşmak üzere bile olabilir. Hemen ikinci bezemizi de yine aynı şekilde açıyoruz. Hamurumuzun kıvamı da oldukça yumuşak bir hamurdur. Açarken sizi hiç zorlamaz. Ben bugün merdane ile açıyorum. İsterseniz oklavayla da açabilirsiniz. Bu şekilde uzun olacak şekilde açıyoruz. Her tarafının kalınlığında eşit olmasına özen gösterelim ki pişirdiğimiz zaman bir tarafı ince bir tarafı kalın olmasın. Elimle de bu şekilde kaldırıyorum. Biraz daha esnetiyorum. Zaten mayalı bir hamur olduğu için esnekliği biraz daha fazladır. Mayalı hamurlar daha esnek olur. İkinci açtığımız hamuru da tepsimize yerleştiriyoruz. Ve içerisine iç harçtan istediğimiz kadar yerleştirelim. 3 dolu yemek kaşığı kadar ekledim. Tabii ki siz isterseniz daha az, isterseniz daha fazla olacak şekilde iç harcını yerleştirebilirsiniz. Parmak uçlarımla da bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Bu aşamada isterseniz ekmek hamurunuzu biraz daha esneterek biraz daha büyütebilirsiniz. Hem bu sayede daha da incelmiş olur. Bildiğiniz gibi etli ekmeğin hamuru ne kadar ince olursa o kadar güzel ve lezzetli oluyor. Evet, iç harcını da bu şekilde yerleştirdikten sonra önceden ısıtılmış 250 derece fırında, yani fırınınızı en son ayara getirip içerisine koyuyoruz ekmeklerimizi. Çok hızlı bir sürede pişecektir. Yani 15 dakika gibi bir sürede ekmekleriniz pişecektir. Fırında pişerken içerisine de böyle ısıya dayanıklı bir kabın içerisine biraz su ekliyorum ve fırının en altına yerleştiriyorum ki ekmeklerimiz pişerken buharlı bir fırında pişsin, kurumasın. Altı üstü çok güzel bir şekilde pişti ekmeklerimizi. Gayet yumuşak, gördüğünüz gibi hiç sert olmayan pamuk gibi ekmekler hazırlıyoruz.
İkinci tepsim de fırından çıktı. Hemen diğer ekmeklerin yanına alıyorum. Ekmek hamurumuzun içerisine süt koyduğumuz için çok yumuşak bir etli ekmek hamuru hazırladık. Asla kuru olmayacaktır bu şekilde hazırladığınız zaman. Evet, üçüncü tepsimiz de fırından çıktı. Hepsini üst üste gelecek şekilde koyuyorum ki daha da yumuşak olsun. Eğer siz çok yumuşak istemiyorsanız biraz tepsinin içerisine bekletin, daha sonra üst üste koyun. Sıcak sıcak üst üste koyduğunuz zaman da gayet yumuşak pamuk gibi ekmekler olur. Bu şekilde bütün hepsini pişirdik. İnceliğini de görüyorsunuz. Hiç kalın olmayan şahane derecede çok güzel ekmekler hazırladık. Ben bu şekilde dilimledim. Bir tanesi bir kişiye yetecek derecede büyüklükte bir ekmek hazırladık. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.